Kertenkele?
Yeliz?
Sen. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Böyle karşımdasın. Hep bu anı hayal ettim biliyor musun? Seni tekrar bir kez daha görmeyi. Allah'ım sensin. Kaç yıl oldu?
Bayağı oldu Yeliz, bayağı oldu.
Sen hiç değişmemişsin.
Sen de öyle.
Sakal bırakmışsın.
Hı hı.
E, böyle ayakta kaldık. Oturup bir yerlerde biraz konuşalım mı?
Ee, çok isterdim ama inan çok acil işim var. Gitmem lazım, kusura bakma.
Biliyorum sen bana hala kızıyorsun ama sana her şeyi açıklayabilirim.
Yok canım, nereden çıkardın? Kızgınlık falan yok.
Aslında şey, e, benim çok önemli bir sorunum var.
Ne?
Ya Allah'ın işine bak, ben de kara kara düşünüyordum böyle ne yapacağım diye. Şimdi seni görünce düşündüm de sen bana yardımcı olabilirsin. Çok sevindim seni gördüğüme tekrar. Uygun bir zamanda arayacağım, tamam mı?
Tamam, tamam Yeliz.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Seni unutmak çok zor oldu kertenkele. Ama şimdi seni görünce anladım ki seni hiç unutamamışım.